Koca bir ormanda herkesin korktuğu bir aslan vardı. Hayvanlar korkuyla yaşamaktansa başka bir çare düşündüler. Heyet ile aslana gidip konuştular.
Her gün içimizden birini sana gönderelim. Sen de zahmetsizce ye.
Dediler. Aslan kabul etti. Günler geçti. Sıra tavşana geldi. Ama tavşan ağırdan aldı. Aslanın yanına geç gitti. Öfkeden kuduran aslan, "Neden geç kaldın?" diye kükredi. Tavşan,
Yolda başka bir aslan yolumu kesti.
dedi. Gururu incinen aslan, "Göster bana onu," diye buyurdu. Tavşan onu bir kuyunun başına getirdi.
İşte efendim, kuyunun içinde.
Aslan baktı, kendi yansımasını gördü ama bunu anlamadı. Hırsla, iki sultan olmaz diyerek kuyunun içine atladı. Tavşan seke oynaya geri dönüp hayvanlara kurtuluşu müjdeledi. Ey insanoğlu, hırsına kurban gidersen aslan, nefsini yenersen tavşan olursun.